Alanya Kargıcak'ta denize yüz metre mesafede muhteşem bir bahçe dubleks sizi bekliyor.
Hazırsanız başlayalım.
Breeze whispers you belong, a heartbeat turns into a song. Hear the earth and sky combine to draw your name in golden light.
Dairenin hemen girişinde sol tarafında lavabo, sağ tarafında ise bir ardiye bulunmakta. Güzel dizayn edilmiş salonu, Amerikan mutfağı ve buranın en güzel yanı olan kendine ait çok güzel bir bahçesi bulunmakta.
More than land, it's life where tomorrow feels so right. Touch the air and you will see. Home begins where hearts run free.
Üst katımızda iki adet odası, bir banyo lavabosu, ayrıca bir de ebeveyn banyosu mevcut.
Windows open, life's begun. Every step a brand new start. Every key unlocks the heart. Beyond the shore, beyond the sound. Heaven's corner, it's been found. Build your dreams, let roots grow deep in the place where angels sleep. This is more than land, it's life.
Kompleksin sosyal alanları şu şekilde: açık yüzme havuzu, aquapark, kapalı çocuk oyun alanı, hamam, sauna, buhar odası, barbekü alanı. Yani burada yaşamaya değer.
And you shine so endlessly. A paradise made just for me.
yüz on beş metrekare kendine ait bu güzel bahçesi olan iki artı bir dubleksimiz hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız
Bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
ben Tulca, görüşürüz.
Ben Uğur. Görüşürüz.